Türkiye'nin en büyük felsefe kanalına hoş geldiniz. Sevgili arkadaşım, uzun süredir beklenen AYT Felsefe Grubu kampıyla karşınızdayım. İlk gündeyiz. Kampımızın ilk günündeyiz. İyi ki geldiniz. Bugün psikoloji dersiyle başlayacağız. Bizi bekleyen 4 ünite var. Toplam 8 video var. Her üniteyi 2 ayrı video halinde işledik hocam. İlk ünitemiz nedir? Psikoloji bilimini tanıyalım. O halde geçelim mi? Geçmeyelim. Şunu söyleyelim. Türkiye'nin en büyük felsefe kanalı nasıl olduk? Sayenizde olduk. İyi ki varsınız. Abone olmanız, beğenmeniz, yorum yapmanız o kadar değerli ki, o kadar beni mutlu ediyor ki iyi ki varsınız diyorum ve başlıyorum. Psikoloji bilimini tanıyalım ünitesinde neler göreceğiz onlara bakalım. İlk olarak psikoloji nedir? Psikolojinin konusu, psikolojinin amaçları ve psikolojideki yaklaşımları yani ekolleri göreceğiz. Bu da bizim ilk videonun konusu olacak. İkinci videoda ise şunları göreceğiz. Psikolojinin yöntem ve tekniklerini, psikolojinin alt dallarını, iş alanlarını ve diğer bilimlerle ilişkisine bakarak psikoloji bilimini tanıyalım ünitesini bitirmiş olacağız. O halde ilk soruyla başlayalım. Psikolojinin kelime anlamı nedir? Hemen cevaplamaya çalışıyorum. Psikoloji iki kelimenin birleşmesinden meydana gelir. İlki pais, diğeri logostur. Soruyorum sana, pais senin hangi anlama geliyorsun? Hocam ben zihin, ben ruh anlamına geliyorum. Peki logos sana soruyorum. Sen ne anlama geliyorsun? Ben bilim ve ben bilgi anlamına geliyorum. Birleştir o halde. Birleştirdik hocam. Ruh bilgisi, ruh bilimi anlamına geliyor. Ney? Bilim anlamına mı geliyor? Hocam ruh bilimin konusu olamaz. Doğru söylüyorsun. Bir yanlışlık mı var? Düşünelim. Sesli düşünelim. Bilim ancak ölçülebilir, gözlenebilir, somut olaylara konu alır mı? Alır. Peki ruhun kendisi gözlenebilir mi? Hayır. Ölçülebilir mi? Hayır. O zaman bir yanlışınız var demeyin. Hemen açıklamasını yapıyorum size. Değerli arkadaşım, bugün günümüzde psikolojinin kendisi ruh bilgisi anlamına gelmemektedir. Bugün kelime anlamı davranış bilimidir. Psikolojinin ilk ortaya çıktığı çağa gidelim, ilk çağa gidelim. Orada bilim değildi. Felsefenin içerisinde yer almaktaydı ve ruh bilgisi anlamına gelmekteydi. Ne zaman ki kendi yöntem ve tekniklerini oluşturmaya başladı ve bilim olma sürecine girdi, ruha güle güle dedi. Artık ruhu inceleme konusu yapmamaktadır. Davranış bilimi anlamına gelmektedir. Umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım dikkatinizi çekmişimdir. Çünkü sorulardan bir tanesi şu şekildeydi. Çıkan bir soru, yukarıdakilerden hangisi psikoloji biliminin konusudur diye sorulmuştu. Sakın ruha gitmiyorsun arkadaşım. Peki psikolojiyi artık tanımlama zamanı geldi hocam. Psikoloji nedir? İnsan ve hayvanların gözlenebilen ve ölçülebilen davranışlarını ve zihinsel süreçlerini inceleyen pozitif bir bilimdir. Klasik tanımımızı yapalım. Psikoloji insanların ve hayvanların davranışlarını inceleyen pozitif bir bilimdir. Peki sana güzel bir soru. Psikolojinin kurucusu kimdir? Babası kimdir? Ben değilim hocam. William Wundt'tur.
Peki psikolojinin bilim olma sürecine bir bakalım. Psikoloji diğer bilimler gibi felsefenin içerisinde yer almaktaydı. Ne zamanki kendi yöntem ve tekniklerini kurdu. Özellikle 1879 yılında psikoloji laboratuvarının William Wundt tarafından kurulmasıyla, deneysel yöntemlerin uygulanmasıyla psikoloji bilim olma sürecini hızlandırmış ve bilim haline gelmiştir. Peki hangi faktörler onu bilim haline getirmiştir? Yalnızlık, ondan sonra bunalımlar, sanayileşme, işsizlik, davranış bozuklukları, anatomi ve fizyoloji alanındaki yenilikler, gelişmeler, deneysel çalışmalar psikoloji bilim haline getirmiştir sevgili arkadaşım. Gel şimdi psikolojinin konusuna bakalım. Psikolojinin konusu nedir hocam? Sensin güzel arkadaşım, sensin. Evet sen. Senin yalnızlığın, kimsesizliğin, kaygıların, bilişsel gelişimin, zihinsel gelişimin, stresin, ondan sonra zekan, kişiliğin, her şeyin psikolojinin konusudur. Daha detaylandıralım. Yani insanın iç dünyası, sosyal yaşamı, fiziksel çevresi, biyolojik gelişimi, algısı, zekası, duygusu, kişiliği, öğrenmesi, güdülenmesi, stresi, tutumu, önyargıları daha fazla sayayım mı? Hadi sayalım. Medyadır, doğal afetlerdir, terördür, medyanın birey üzerindeki etkisidir, günümüzde değişen teknolojinin birey üzerindeki etkisidir hocam. Yani çok geniş bir alanı var. Peki şu soruyu da soralım, hemen cevabını kendimiz verelim. Yukarıya kaydıralım. Çok güzel. Psikolojinin ölçütleri nedir? İki temel ölçütümüz var. Fazla yok. Ölçülebilirlik ve gözlemlenebilirliktir. O halde sana soruyorum. Ruh psikolojinin konusu olabilir mi? Düşünüyorum. Gözlenebilir mi? Yok. Ölçülebilir mi? Yok. O halde ruh psikolojinin konusu olamaz hocam. Peki psikolojinin amaçları nelerdir hocam? Ona bakalım. Bakın ruh dediğimde metafiziksel anlamda bu arada onu da söylemek istiyorum. Metafiziksel anlamda ruh psikolojinin konusu olamaz. Ama ruh sağlığının temelleri diye bizim bir konumuz var. Onunla karıştırmayın. Onunla bir benzerlik taşımamaktadır. Onu söyleyelim. Şimdi psikoloji amaçları nedir? Onu sayalım. Haydi sayalım. 1. Betimleme. 2. Açıklama. 3. Tahmin. 4. Kontroldür. Sana parça verilecek. Diyecek ki yukarıda psikolojinin hangi amacından bahsedilmektedir? Eğer insan davranışlarını tanımlama varsa betimlemeye gidersin. İnsan davranışlarını anlama ve açıklama varsa açıklamaya gidersin. İnsan davranışlarını önceden kestirebilme varsa tahmine gidersin. Peki öndeyi varsa öndeyi de %100 vardır. Yani tahminden daha çok öndeyi vardır. Öndeyi tahminin diğer ismidir. Yani ilk ismini vermezler. Kavramların ikinci isimlerini öğrenmeye bakın. Kontrolde ne olacak? İnsan davranışlarını etkileme ve denetim altına alma olacaktır. Gelelim Bu ünitemizin en zor konularından bir tanesine, en önemli konularından bir tanesine. Çünkü buradan soru gelmektedir ve bu yılda gelme ihtimali vardır hocam. Psikolojideki yaklaşımlardan, ekollerden bahsediyorum. Haydi sayalım. Yapısalcılık, işlevselcilik, davranışçılık, psikanalitik, bilişsel, bütünsel, hümanistik, nörobiyolojik, sosyokültürel ve varoluşçu yaklaşım var. Hadi ilk yaklaşımımızla başlayalım. İlk yaklaşımımız yapısalcılık diyorum ve müsaadenizle biraz nefes alıyorum. Bir söyleyelim, başlayalım. Yapısalcılığın temsilcisi kimdir? Temsilcisi William Wundt'tur. Çünkü psikolojideki ilk yaklaşımdan bahsediyoruz. Dolayısıyla kurucusu da, temsilcisi de, babası da William Wundt'tur. Peki psikolojinin konusu nedir? Zihnin yapısıdır. Neymiş hocam? Zihnin yapısıdır. Peki bunlar zihnin yapısı derken neyi kastediyor? Bilinci kastediyorlar. Yani psikolojinin konusu bilincin yapısıdır ya da zihnin yapısıdır diyebiliriz. Her ikisi de aynı anlama gelmektedir. Peki bilinç nedir? Bireyin kendisinin ve çevresinin farkında olma halidir. Ve bu yaklaşım değerli arkadaşım içe bakış yöntemini kullanmaktadır. İçe bakış yöntemi nedir? Bireyin kendi iç dünyasını incelemesi ve buradaki yaşadıklarını kendisinin ifade etmesidir. Peki soruyorum sana. Burada kişi yanlış ifade edebilir mi? Evet. Düşündüğünün aksine bir ifadede bulunabilir mi? Evet. Peki bu öznellik taşımakta mıdır? Evet. Gözlenebilir ve ölçülebilir mi? Hayır. İşte tam da bu yüzden eleştirilmiş hocam. Şimdi neredeyiz? Biraz kaydıralım. İşlevselci yaklaşımdayız. İşlevselci yaklaşıma göre psikolojinin konusu zihnin yapısı, yani bilincin yapısı değil, işlevleri olmalıdır. Ne işe yaradığı önemlidir. Çevreye uyumu önemlidir. Bireyin işine yaraması önemlidir. Yöntem olarak içe bakış yöntemi yeterli değildir. Deney ve gözlemi de kullanırlar. Temsilcileri William James ve John Dewey'dir arkadaşım. Neymiş şunu da işaretleyelim. Psikolojinin konusu değerli arkadaşım zihnin yapısı değil, işlevleri olmalıdır. Onu da unutmayasın. Sonra hızlı hızlı geçtiniz demeyin arkadaşım. Bütünsel yaklaşımdayız. Gestalt ekolündeyiz. Anahtar kelime bütünselliktir. Psikolojinin konusu bütünsel bir bakış açısı olması gerekir. Bireyin davranışlarını inceliyorsak bütünsel bir şekilde incelememiz gerekir. Çünkü birey sadece parçalardan oluşmamıştır. Sadece gözden, kulaktan, saçtan, işte elden, koldan oluşmamıştır. Zaten bireye baktığında bunları görmüyorsun ki. Bütünsel olarak görüyorsun. Bir müziği dinlediğinde do re mi'yi mi görüyorsun? Ya da daha doğrusu onu mu dinliyorsun? Hayır, bütünselliğe bakıyorsun. O halde uyum önemlidir, bütünsellik önemlidir. Parçaların toplamı değildir bütün. Bütün parçalardan daha fazla bir anlam ifade etmektedir. Temsilcilerimiz Wertheimer, Köhler ve Kurt Lewin'dir hocam. Gelelim davranışçı yaklaşım. Davranışçı yaklaşım önemli bir yaklaşım. Çünkü bunu çok seviyor ÖSYM.
Hem bunu hem de değerli arkadaşım psikodinamik yani psikanalitik yaklaşımı seviyor. Onu söyleyerek işe başlayalım. Bunlara göre psikolojinin konusu gözlenebilir ve ölçülebilir davranışlardır. Yani içe bakış yöntemini reddedelim diyor. Deney ve gözleme sadece önem veriyorum. Gördüğüme, ölçtüğüme önem veriyorum. Önemli olan uyarıcı ve tepki ilişkisidir. Önemli olan sonradan elde ettiğimiz davranışlardır. Önemli olan çevre koşullarıdır. Önemli olan eğitimdir. Watson diyor ki bana 100 kişi verin, istediğiniz hale getireyim. En muhteşem suçluyu, en iyi hırsızı size yaratabilirim. En iyi insanı, en iyi doktoru, en iyi avukatı yaratabilirim. Çünkü doğuştan gelen hiçbir özelliğin önemi yoktur. Önemli olan çevresel koşullardır. Önemli olan eğitimdir. Önemli olan uyarıcı ve tepki ilişkisidir. Temsilcilerimizi sayalım. Ivan Pavlov, Watson ve Thorndike'dır diyelim. Bu arada çizmemiz gereken yerleri de çizelim. Heyecanla çizemedik. Bunlar önemli sevgili arkadaşım. Bunlara dikkat edin. Bir de burada pekiştirme var. Pekiştirme ödül anlamına gelir. Yani kişiye davranışı kazandırmak istiyor muyuz? Doğru davranışlarını ödüllendireceğiz. Doğru olmayan davranışlarını ödüllendirmeyeceğiz. Kişi bu şekilde doğru davranışı öğrenmiş olacak. Hadi gelelim psikanalitik yaklaşıma. Az önce bahsettiğimiz yaklaşıma gelelim. Bu yaklaşımın temsilcisi Freud'tur, Jung'tur ve Adler'dir hocam. En önemli temsilcisi Sigmund Freud'tur. Peki bunlara göre psikolojinin konusu ne olmalıdır? Bilinç mi olmalıdır? Hayır, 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 hayır. Bilinçaltı olmalıdır. Peki bilinçaltı nedir hocam? Bireyin kendisinin bile farkında olmadığı yönüdür. Peki burada ne var? Burada toplum tarafından hoş karşılanmayacak, ayıplanan ve kişinin ifade etmediği hazları var, cinsellik var, saldırganlık var, toplum tarafından hoş karşılanmayan istek ve arzuların olduğu yerdir. Hocam bastırdık gitti, bilinçaltına gönderdik, halının altına süpürdük. Ne olacak demeyin. Çünkü hala o bilinçaltındaki yerler insanı etkilemeye devam eder. Rüyanda ortaya çıkar, dil sürçmelerinde ortaya çıkar, pratikte de olduğu gibi. Ondan sonra arkadaşım senin nedensiz bir şekilde davranışlarının mutsuzluğunun nedeni olabilir. Yani bilinçaltı bizi her zaman etkilemektedir. Biz farkında olmasak bile. Ve Freud der ki bizim üç yönümüz, yani kişiliğimizin üç temel yönü var. Biri id'tir, diğeri süperegodur, bir diğeri egodur hocam. İd nedir? Haz ilkesine göre çalışır. Keyfe göre çalışır. İstiyorum, yap der ama hiç toplumu düşünmez. Süperego ise bizim toplumsal yönümüzdür. Vicdan ilkesine göre çalışır. Yapma, ayıp, bu toplum tarafından hoş karşılanmaz der. Peki şimdi sana soruyorum. Sesli düşünelim. İd yap, et diyor. Süperego yapma, etme diyor. Dolayısıyla aralarında çatışma var mı? Var hocam. Peki bu çatışmayı dengeleyecek yönümüz hangisidir? İşte egonun kendisidir. Ego bencillik anlamda değildir burada. Bilinçli yönümüz anlamdadır. Gerçeklik ilkesine göre çalışır. Aklı merkeze alır ve dengeyi sağlar. İşte bizim hepimizin görünen yüzü Egonun kendisidir. Detaylı olarak ruh sağlığında bunu işleyeceğiz hocam. Şimdi gelelim hümanistik yaklaşıma. Hümanistik yaklaşımın anahtar kelimesi insandır. Psikolojinin konusu insan olması gerekir. İnsanın yalnızlığı, biricikliği, tekliği, özelliği ya da öznelliği ön plana çıkmalıdır. İnsanı koşulsuz sevmeliyiz. İnsana koşulsuz saygı göstermeliyiz. Uygun ortamları yaratarak insanın kendisini gerçekleştirmesini sağlamamız gerekiyor. Psikolojinin konusu insan ve insanın yapıp ettikleri olması gerekir. Temsilcimiz Carl Rogers ve Abraham Maslow'dur. Yöntem olarak da içe bakış yöntemini kullanırlar. Gelelim nereye? Varoluşçu yaklaşıma gelelim. Temsilcimiz Rollo May'dir hocam. Bu yaklaşıma göre insanlar özgür seçimlerde bulunurlar ve bu seçimlerinin sorumluluğunu almaları gerekir ve özgürlük önemlidir. Birey her şeyle kendisini kabullenmesi lazım. Eksiğiyle, artısıyla, acısıyla, mutluluğu haliyle her şey kabullenmeli. Acıyı bastırmamalı, onu ötekileştirilmemeli. Onunla var. Yani biz her halimizde kendimizi kabul etmemiz gerekiyor. Ve geçmişe takılıp kalmamamız gerekiyor. Sürekli geleceği de düşünmememiz gerekiyor. Bu andır yaşadığımız an. Seçimlerimizdir. Kendimizi var ettiğimiz kararlarımızdır. Bu kararlarımızda sorumluluğunu almamız gerekir diyor. Gelelim bilişsel yaklaşıma. Bilişsel yaklaşıma göre psikolojinin konusu bilişsel süreçler ve yaşa bağlı gerçekleşen davranış değişikliğidir. Bilinç derken aklıma sürekli zihin gelmektedir. Mesela zihnin neyi? Algılaması, öğrenmesi, belleği, unutması, dikkati, yani tüm zihinsel süreçler aklıma geliyor. O halde bilişsel yaklaşıma göre psikolojinin konusu zihinsel süreçlerdir. Bilişsel süreçlerin kendisidir. Algıdır, bellektir, dikkatin kendisidir. Temsilcisi kimdir? Piaget'dir. Yöntem olarak hangisini kullanırlar? Deney ve gözlem yöntemini kullanırlar hocam. Gelelim sosyal ve kültürel yaklaşıma. Bunlara göre psikolojinin konusu sosyal çevre olmalıdır. Psikolojinin konusu kültür olması gerekir. Psikolojinin konusu kültürel farklılıklar olması gerekir. Bireyi incelerken kültüre ve kültürel farklılıklara dikkat etmemiz gerekir. Çünkü bireyi birey yapan özellikler bunlardır. Tutumlarını, ön yargılarını oluşturan bunlardır. Becerilerini geliştiren, yaşama bakış açısını belirleyen bunlardır. Temsilcisi de Vygotsky'dir. Bunun da altını çizmiş olalım. Gelelim son olarak nörobiyolojik yaklaşıma. Nörobiyolojik yaklaşımın temsilcisi kimdir? Adolf Meyer'dir. Bu diyor ki psikolojinin konusu beyin ve sinir sistemi olması lazım. Çünkü sinir sistemi ve beyin bireyin psikolojisini etkilemektedir. Mesela hava kapalı olduğunda ya da açık olduğunda ya da karlı olduğunda bu sinir sistemini etkilemektedir. Beyni de etkilemektedir. Dolayısıyla bireyin de psikolojisini etkilemektedir diyor. Şimdi gelelim psikolojideki yaklaşımlarla ilgili bir etkinlik yapmaya, ne kadar iyi dinlemişsin onu test etmeye. Başlıyoruz. A maddesi diyor ki psikoloji zihnin yapısını incelemeli, içe bakış yöntemini kullanmalıdır diyen yaklaşım hangisidir? Yapısalcılıktır hocam. Yazıyorum yapısalcılığı. Çok güzel.
A şıkkı tamamdır. A maddesi tamamdır. B maddesindeyim. Psikolojinin konusu bilişsel süreçler olması gerekir. Zihinsel süreçler olması gerekir. Diyen yaklaşım bilişsel yaklaşımdır. Onu da hemen yazalım. Bu da tamamdır. C maddesindeyiz. Psikoloji insana günlük yaşamda işine yarayacak bilgiler sunulmalıdır. Psikolojinin konusu zihin değildir. Zihnin işlevleridir. Zihnin ne işe yaradığıdır. Çevreye uyumudur diyen yaklaşım hangisidir? İşlevselciliktir hocam. Bunu da yazalım. Peki psikoloji sadece ölçülebilir ve gözlenebilir davranışları ele almalıdır diye yaklaşım hangisidir? Davranışçılıktır hocam. Bunu da yazmış olalım. Son olarak psikolojinin konusu bilinçaltı olmalıdır diye yaklaşım hangisidir? Psikoanalitik yaklaşımdır. Analitik yaklaşım yazımda süper olabilir. Her neyse sözlü olarak bunları söyledik. Gel şimdi güzel güzel tekrar etmeye. Yapısalcılıkla başlıyoruz. Yapısalcılığın temsilcisi kimdir? William Wundt'tur. Peki psikolojinin konusu nedir? Zihnin yapısıdır. Peki yöntemi nedir hocam? İçe bakış yöntemidir. Birincisi tamamdır. İkincisine bakalım. İşlevselci yaklaşımdayız. İşlevselci yaklaşıma göre psikolojinin konusu nedir? Zihnin işlevleridir hocam. Peki yöntemi nedir? Deney ve gözlemdir. Peki temsilcileri William James ve John Dewey'dir. Bu da tamamdır hocam. Davranışçı yaklaşımdayız. Davranışçı yaklaşıma göre psikolojinin konusu nedir? Ölçülebilir ve gözlenebilir davranışlardır. Yöntem olarak deney ve gözlemi kullanırlar. Temsilcileri Watson'dur, Thorndike'dır ve Ivan Pavlov'dur. Gelelim dörde. Psikodinamik yani psikoanalitik yaklaşımdayız. Anahtar kelimemiz psikolojinin konusu nedir? Bilinçaltıdır. Peki yöntem olarak neyi kullanırlar? Rüya analizini, serbest çağrışımı ve hipnozu kullanırlar. Peki temsilcimiz kimdir? Sigmund Freud'dur, Jung'dır. Bunlar önemli temsilcileridir. Şimdi neredeyiz? Bilişsel yaklaşımdayız. Psikolojinin konusu ne olması gerekir? Bilişsel süreçler olması gerekir. Zihnin kendisi olması gerekir. Yani zihinsel süreçlerin olması gerekir. Yaşa bağlı olarak geçirdiğimiz zihinsel süreçler olması gerekir. Yöntem deney gözlem yöntemidir. Temsilcisi Piaget'dir hocam. Peki bütüncül yaklaşımdayız. Gestalt ekolündeyiz. Bunlara göre psikolojinin konusu ne olması gerekir? Bütünsel bakış açısı olması gerekir. Yöntem bütünselliktir. Temsilcileri Kurt Lewin ve Wertheimer'dır diyelim. Karıştırmayalım. Hümanistik yaklaşımla devam edelim. Hümanistik yaklaşıma göre psikolojinin konusu nedir? İnsandır. İnsanın yapıp ettikleridir. Peki yöntem olarak neyi kullanırlar? İçe bakış yöntemini kullanırlar. Temsilcileri kimdir? Abraham Maslow ve Carl Rogers'tır hocam. Geldik nörobiyolojik yaklaşıma. Psikolojinin konusu ne olması gerekir? Beyin ve sinir sistemi olması gerekir. Yöntem olarak deneysel yöntemi kullanırlar. Temsilcisi Adolf Meyer'dir. Nörobiyolojik yaklaşımı da eleyelim ve son iki yaklaşıma bakalım. Sosyal kültürel yaklaşıma göre psikolojinin konusu ne olması gerekir? Sosyal ve kültürel çevre olması gerekir. Yöntem olarak içe bakış yöntemini kullanırlar.
Varoluşçu yaklaşıma bakalım. Varoluşçu yaklaşımın temsilcisi kimdir? Rollo May'dir. Peki konusu nedir? Bireydir, bireyin yaşantılarıdır, bireyin seçimleridir, bireyin sorumluluğudur ve yöntem olarak da içe bakış yöntemini kullanıyorlar diyelim. İlk bölümü burada sonlandıralım. Umarım faydalı, güzel bir ders olmuştur. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.